Merhaba. Bugünkü sohbetimizde insanların değişik astrolojik özellikler kazanmak üzere tekrar tekrar dünyaya gelip gelmemesi konusunu işleyeceğimizi bahsetmiştik. Bu konuya devam edelim. Bazı batılı astrologlar Hint felsefesinin etkisi altında kalarak astroloji ile reenkarnasyon yani dünyadan ayrılan bir kişinin ruhunun yeniden bedenlenmek suretiyle dünyaya geri gelmesinden söz ediyorlar. Reenkarnasyon görüşü bir diğer tabiriyle tenasur Hint felsefesi kaynaklı bir görüştür. İslam dininin inanç sisteminde, akidesiyle hiçbir alakası yoktur. İslam dini kesinlikle tenasu, yani reenkarnasyon yani yeniden bedenlenerek bir insanın dünyaya ikinci, üçüncü, dördüncü defa gelmesini asla kabul etmez. Hindistan'da kast sistem dolayısıyla çok büyük bir kitle yoksulluk içinde yaşamaktadır ve yaşamaktaydı asırlar öncesinde. Bu kitleyi halinden memnun etmek, haline razı etmek amacıyla da bundan sonraki dünyaya gelişinde iyi şartlar yaşamak, güzel yaşamak, güzel olmak istiyorsan bugünkü haline razı ol, isyan etme. Ki daha sonraki dünyaya gelişlerim senin istediğin, umduğun gibi olsun. Şeklindeki bir uyutmacaya dayanan görüştür. Reenkarnasyon görüşünü savunanların delil olarak kullandığı bazı haller İslamiyet içinde cin olaylarına dayanan veriler olarak değerlendirilmektedir. Konumuzu burada yaymamak için cin konusuna girmeyeceğim. Ancak reenkarnasyon yani yeniden dünyaya bedenlenerek gelme olayının İslam dinine göre kesinlikle mümkün olmadığını vurgulamak istiyorum. Kur'an'da 23. surenin 99. ve 100. ayetleri Onların her birine ölüm geldiğinde Rabbim bizi tekrar dünyaya geri gönder ki daha önce yapmadığımız yararlı çalışmaları yapalım derler. Fakat bu kesinlikle mümkün değildir. Onların bu istekleri geçersizdir şeklindeki açıklamayla da iptal edilmektedir. İşte bu yanlış kanaatin temelinde ruhun insandan evvel çok önceleri yaratılmış olup daha sonra insan bedenine gelip girdiği ve bir süre sonra da insan bedeninden çıkıp belki de başka bir bedende devam ettiği görüşüne dayalıdır. Halbuki gerek Abdülkadir Geyler, gerek İmam-ı Gazali gibi İslam tarihinin çok önemli düşünürleri, savf ehli kişiler, insan ruhunun, insan bedeni var olmadan önce var olmadığı, belirtmektedirler. Nitekim Hz. Peygamber en önemli sahih ve kesin olan hadislerinde sperm ile yumurtanın birleşmesinden 120 gün gün sonra o yapıda ruhun meydana geldiğini vurgulamaktadır. Bu sebepledir ki insan ruhu İnsan beyni tarafından üretilir. O beden, o beyin kullanıldığı sürece o bedende yaşamına devam eder. Beyin durduğu andan itibaren de o bedeni terk ederek değişik boyutlarda sonsuza dek yaşamına devam eder geri dönüşsüz olarak. Yani siz diyelim ki balık burcunda doğmuşsanız balık burcunun temel karakteristik özelliklerine sahip olmuş bir kişi olarak yaşamınızı sürdürürsünüz. Ve bu özelliklerle daha geniş anlamıyla astrolojik haritanızdaki almış olduğunuz tesirlerle yaşamınızı idame ettirir ve ölümle de yeni bir boyuta ruh bedenle geçersiniz ve o boyuttan sonra ya da ileriye doğru olmak üzere geri dönüşsüz bir biçimde devam edersiniz. İşte insanların birinci dünyaya gelişinde koç burcundan, ikinci dünyaya gelişinde boğa bu burcundan, üçüncü dünyaya gelişinde diyelim ki ikizler burcundan özellikler kazanması diye bir şey söz konusu değildir. Ancak bütün burçlardaki özellikler netice itibariyle Allah'ın isimleri diye bilinen esma hüsnasından kaynaklandığı için ve Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak yaratılmış olan insanda Allah'ın bütün isimlerinin manaları mevcut olduğu için kişinin belli çalışmalar yaparak bu değişik burçlardaki özellikleri edinmesi mümkündür. Siz belirli Allah'ın isimlerini tekrar ettiğiniz zaman bu isimlerin manaları istikametinde beyninizde açılımlar meydana gelir ve doğum anında almadığınız astrolojik tesirleri daha sonra bu çalışmalar yüzünden alıp değerlendirmeye başlarsınız ve o bambaşka burçların özellikleri de sizlerde oluşmaya başlar. Yani Değişik burçların özellikleri defalarca dünyaya gelmek suretiyle elde edilmez. Fakat bir kısım çalışmalarla beynimizde ortaya çıkartılabilir. Zaten bir yönü itibariyle de dindeki zikir denilen belli Allah isimlerinin tekrarının gayesi insanın kendisinde mevcut bulunan fakat ortaya çıkmamış değişik özellikleri temin etme gayesine bağlı olarak oluşturulmuştur. İşte bu sebepledir ki biz astrolojinin sadece bu dünyada belli özellikleri kazanmaya yarayan temel ana yapı olarak değerlendirilmesinden ve ilk açılımda elde etmediğimiz özellikleri daha sonraki çalışmalarla elde etme yönünden değerlendirilmesinden yanarız. Eğer astrolojiyi bilirsek, astrolojiyi bilmemiz neticesinde kendimizdeki özellikleri daha geniş boyutlarıyla fark ederiz, eksiklerimizi biliriz ve bu eksiklerimizi tamamlama yönünde bir takım çalışmaları yapmak da bize daha kolay gelebilir. Bu konuyu iyi değerlendirebilmemiz için bir yan konu da Allah'ın isimlerinin manalarıdır. Burçlarda meydana gelen bütün özellikler tamamıyla kainatı var eden Allah'ın çeşitli isimlerle işaret edilen özelliklerinin mikrodalga yapıya yansıması suretiyledir. Bu burçlardan, takım yıldızlardan dünya üzerine gelen dalgalar esasında bu manaların bizim beynimize yansımasından başka bir şey değil. Ve bizde ortaya çıkan duygular, düşünceler, arzular, istekler, tahayyüller hep bu dalgaların beynimizde deşifre edilmesi suretiyle oluşur. Umarım bu konuya daha sonraki sohbetlerimizde de devam ederiz.